Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, yepyeni bir Farming Simulator 25 videosuyla karşınızdayız. Kankalarım bugün şurada bizim çayırımız var ya, abu çayırı arkadaşlar. Artık tarlaya çevireceğiz. Biraz bir şeyler ekmemiz lazım, yoksa büyüyemeyeceğiz arkadaşlar. Sıkıntılı büyük, çok büyük sıkıntı. Sıkıntılar iyice büyüdü. Hayvanların bakımı falan bayağı zorlaştı arkadaşlar. O yüzden kankalarım mecburen bir şeyler yapmak zorunda kalıyoruz. Şimdi şu tarlayı ben daha önce çayıra çevirmiştim boyama sistemiyle. Şimdi de tekrar tarlaya çevirmek zorundayım. Tarlaya çeviriyoruz kankalar. Şöyle boydan boydan bir gitsin bakalım. Yamukluk olmadan dümdüz bir şekilde. Arkadaşlar şu anda tarla oluşturma işlemi yapıyoruz. Hemen şu tarla oluşturmayı kapatalım abi şuradan. İndir abi tekrardan. Y tuşuna bastık. Tarla oluşturmaya izin verdik arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle çok da sınıra anlığa yaklaşmadan boydan boydan şöyle şuraları bir tarlaya çevirelim kankalar. Kankalar buraya ne eksik ne eksik diye düşünüyorum da. İndir bakalım. Arkadaşlar sebze ekmeye karar verdim. Havuç falan mı eksik ya? Güzel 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 güzel. Arkadaşlar ben 2 dakika şu tarlayı bir süreyim. Bir oluşturayım. Ondan sonra ne ekeceğimize karar veririz kankalarım. Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, yepyeni bir Farming Simulator 25 videosuyla karşınızdayız kankalarım. Trakya haritasındayız biliyorsunuz. Trakya'dayız kankalar. Bugün Trakya'ya havuç ekeceğiz arkadaşlar. Trakya'da havuç olur mu? Trakya bölgesinde havuç olur mu? Demeyin. Olur arkadaşlar, niye olmasın? Şöyle bir hele bir direksiyon desteğini bir alalım arkadaşlar. Evet kankalar, gördüğünüz üzere demek ki oluyormuş. Sıkıntı olmuyormuş. Sürdüğümüz tarlaya güzel güzel bir havuçlarımızı ekelim kankalar. Oba, bu niye böyle bir şey yaptı? Orada bir yamukluk mu var lan? Tarlada? Yok, tarlada yamukluk yok. Bu niye böyle bir şey yaptı? Allah Allah. Kankalar ben şuradan bir kendim geleceğim bakayım ya.
Tarlada yamukluk yok ama bu bölgeye ekmiyor mu acaba ya? Oba, çitlere çarpmasa bari. Güzel güzel de sürmüştük her bölgeyi. Bu taraf da sürüldü. Bu tarafı ekmiyor mu acaba ya? Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. O en son bakacağız ona. Göreceğiz bakalım. Mevzu neymiş arkadaşlar. Şimdi kankalar şuraya güzel güzel bir ekelim havucumuzu. Havuç hasatı yapacağız inşallah. Havuç biliyorsunuz çok fena derecede ürün veriyor arkadaşlar. O yüzden havuca yöneldik. Biraz havuç hasadı yapalım dedik. Paraya ihtiyacımız var. Bayağı bir borcumuz birikti. Şu taraflara böyle bir baraka maraka bir şeyler kurdum. Evin etrafını biraz şekillendirdim kankalar. Yani tamam köyde yaşıyoruz da hiçbir şey yapmayacağız diye bir şey de kural da yok yani. O kuralı uygulamıyoruz. Evet kankalar, şimdi yavaş yavaş gidelim. Şöyle şuranın şöyle ekimini güzel bir tamamlayalım arkadaşlar. Ekiyor, bu bölgeye de ekiyor. Niye böyle bir şey yaptıysa bu? Evet arkadaşlar, hele şöyle güzel bir havucumuzu bir ekelim bakalım. Bir de sizlere bir selam vermeyi unuttum ya. Bir selam vereyim arkadaşlar. Herkese selamlar olsun kankalarım benim. Trakya bölgesindeyiz. Trakya'dayız. Havuç ekiyoruz. Güzel güzel havuçlarımızı bir ekelim. Ama burada bir aksilik var. Nedendir bilinmez. Tarlada bir yamukluk var arkadaşlar. Ana. Geri gel, geri gel, geri gel. Arkadaşlar şu arada bir bölgede bir yamukluk var ama ben çözemedim ya. Gideceğiz, karşıdan geleceğiz. Bir şeyler yapacağız artık yani düzeltmek için arkadaşlar.
Hala aynı hatayı veriyor ya. Evet sevgili kankalarım. Havuç ekme işlemi yavaş yavaş bitiyor. Şöyle 3, 4, 5 öyle bir şey kaldı. <laughs> Neyse. 4 turumuz kaldı kankalar. Ondan sonra bir gübreleme falan yapacağız. Bizim bir arpa buğday ektiğimiz bir tarla vardı. Oraya bir dolaşırız arkadaşlar. Bir de çimleri bir dolaşırız bakalım. Büyüdüler mi? Oraları bir öğrenelim. Büyüdüyseler. Buraya bir de gübrelenme, dediğim gibi gübreleme işlemi var. Gübreleme işlemini de yaparız. Güzel güzel. Yalnız Massey var ya, efsane çekiyor ha, onu söyleyeyim. Tabii niye sekti bu ya?
Şöyle şu bölgeden de bir geçelim arkadaşlar. İz kalmış burada. Bir de şurada bir sıkıntı olmuştu. O bölgeye bir gidelim bakalım ne sıkıntısı yaşanmış burada. Tamamdır. Orayı da ektik arkadaşlar. Gel buradan, gel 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 gel. Hop. Tamamdır. Ekme işlemi bitti arkadaşlar. Şöyle bir yavaştan biz gidelim. Şunu bir bırakalım. Sanki bu köşelerde bir sıkıntı olmuş gibi. Bakalım tekrardan son kez. Hop, düzledik mi? Düzledik. Tamam. Şunu hemen boşalt abi. Bunu iade edeceğiz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şurasının gübresini bir atalım biz. Elden başla bakalım dayıoğlu buradan. Şuraya bir gübreleyelim. Üstten üstten. Güzel güzel bir gübrelerimizi atalım arkadaşlar. Çok nice. Çok nice. Oo, yalnız traktör ön kaldırdığı için arkadaşlar biraz sanki sıkıntı yaşıyormuşuz gibime geldi de. Tamam. Atılmayan bir yer kaldı mı? Kalmadı arkadaşlar. İlk turunu attık gübrelerin. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle kapat dayıcım buraya. Evet kankalar, bir tur daha gübre atacağız. Ondan sonra havuçların artık büyümesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ops ops. Ne oldu lan? Oba. Gidelim abi evimize bir uyuyalım şurada 2 dakika. Oo, arkadaşlar bayraklar nasıl ama? Mükemmel değil mi ya? Ne oluyor lan? Evet sevgili arkadaşlar, tarlayı da gübrelediğimize göre bizim artık yapmamız gereken tek bir şey kaldı. Şu hayvanların süt durumu nedir? Süt durumuna bir bakalım. Süt var mı? Aha, şurada ot kalmış lan yolun ortasında. Bakın. Şunu al abi, bu buraya gelecek.
Bakalım arkadaşlar süt olmuş mu? Süt varsa biraz süt dolduralım. Gerekirse sütlerimizi satalım kankalar. Oo. Manda yok ki bizde arkadaş. Aa, 5 ton var arkadaşlar. Hemen 5 ton sütümüzü toplayalım. Tamamdır. Şimdi sütleri bir satalım. Ondan sonra da artık videoyu sonlandırırız kankalar. Bakalım sütümüz nerede satılabiliyor? F, S süt. Aha. 175. Mandıraya götürelim arkadaşlar. Ve hem mandıranın yerini de öğrenmiş oluruz kankalarım. Ne taraftaymış? Şöyle şuradan bir geçelim bakalım. Oba. Ya Allah. Güzel güzel yavaş yavaş gidelim. Oba. Hop lan burası değil yanlış yere girdik be ya. Bir 5 ton süt satacağız. Başımıza gelme. Ablacığım bir müsaade eder misin? Arka taraftaymış arkadaşlar. Hemen götürelim oraya, verelim şunu. Arkadaşlar ufak bir şehir turu da atmış olduk. Yerleri de öğreniyoruz yavaş yavaş. Yo, ben geldim. Süt getirdim kanka. 5000'e 3000. Çok düşük ya fiyatlar. Niye bu kadar düşük anlamadım ki. Neyse kankalarım, bir başka videolarda inşallah ilerleyen günlerde tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar videolara like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hemen hemen her gün, evet hemen hemen her gün bir video ile karşınıza çıkıyorum. Yeni bir video daha gelecektir muhakkak illaki Allah sağlık sıhhat verdiği sürece. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere kankalar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.